Ayrıca taksi parası alırım senden desem olmaz.
A dayı, az.
Aa, taksi yüz milyona gidiyor, yüz milyon. Ben sana kırk milyon alıyorum, kırk, kırk.
Ha ayrı, ayrı, tak, ayrıca taksi parası vereceğim bana desem vermem ha götürme derim.
Arkadaş, ben senden kırk lira.
Öyle değil mi? Adam bana dese ki yüz bin üç yüz elli artı bir de senden şey parası isteyeyim dese olmaz.
A dayı az bir dakika.
Aa, dayı ben senden...
Çünkü bir de senden lastik.
Dayı az bir dakika.
Aa,
Burada zararlı çıkan ben oldum. Benim arabam buraya dünyanın yakıtını yaktı ya.
Aa bundan al yakıt paranı da.
Bu, bu tavuk parasını aldı.
aa, dayı ben de sana diyorum ki, ben de sana diyorum ki, e, sekiz yüz altmış lira diyor, kırk lira daha ver de yüz lirasını al, yüz lirasını ablanın arabası alırım diyorum sana, arabasına.
kırk lira veremem buna tamam. Veremem kardeşim, olur mu öyle ya, veremem. Sen bana desen ki bundan alırsa taksi parası da vereceğim desen ben yürü
O, o arkadaş, o taksi parası.
Az kırk lira istiyorum senden ben.
müyüm ya?
Aa, ben senin tavuğun hepsi.
Yok abi olmaz
Ha
Ay ben yerim.
ya.
ben Kuzan'a çıkmaya seksen liraya doksan liraya çıkıyorum ha.
Ben sana, ben sana tavuk.
Oğlum bana desen ayrıca taksi parası alırım ben senden desene.
Ben, ben seni sevdiğim...
Olmaz öyle ya, böyle öyle. Bana desen ki ben de desen ki ayrıca taksi parası alırım ben senden desen ben kabul eder miyim daha? Olmaz öyle ya, hadi ya.
Ya dayı ama az dur az gitme dur ben de demesen.
Pazarlık karıştı.
Ben sana bunların hepsini getirdim. bin üç yüz elli lira alacağım sana.
Tam bin üç yüz elli tamam.
Anladın mı? Ben de sana diyorum ki yenisini getirdim diyorum sana sekiz yüz altmış lira para yapıyor.
sekiz yüz yap, altmış yapmayın abi, gösterdim mesela şimdi.
O sekiz yüz altmış yapıyor.
Yok yapmayın bak.
O arkadaş aya. Allah Allah.
Ya bu zamıyla bir şey yapılır mı ya arkadaş ya?
Ha dayı, onu bunu bırak da kırk lira kimse kimseye uydurmaz.
bin üç yüz elli yap.
O tamam ha bin üç yüz elli.
Benim arabama yakıt ver.
He bölü on bir.
Bölü on bir.
He kaça geldi? yüz yirmi iki.
Eşittir yirmi kilo çarpı.
Yok onu kapat, onu kapat. yüz yirmi iki.
Onu kapat, şey, o kapatmaya gerek yok ki.
Kapat kapat. yüz yirmi iki çarpı yedi yapacaksın sen.
He.